Merhabalar. Bugün yüz analiziyle karşınızdayız. Şeyh Şamil'den bahsedeceğiz. Bu vesileyle de o büyük zatı anmış oluruz. Bahsedeceğimiz unsurlar alın, kaş, gözler ve elmacık kemikleri olacak. Evvela alından başlayalım. Kalpaktan gözüktüğü kadarıyla Şeyh Şamil'in alnı düz, düz alın sahipleri kurgucu ve detaycıdır. Aynı zamanda cesur insanlardır. Bu tip alınlar ne kadar yüksek ve uzunsa girdikleri işte o derece başarılı olurlar. Elmacık kemikleri. Şeyh Şamil'in elmacık kemikleri belirgin ve yüksek, yani göze yakın. Belirgin elmacık kemikleri liderliği, mutlak otoriteyi gösterir. Bunlar kimseden beklentisi olmadan iş yapan insanlar. Bu elmacık kemiği ne kadar belirginse, ki Şeyh Şamil'de gözüktüğü üzere belirgin elmacık kemikleri var, o derece yere adım atmaz bir yapıya sahiptir bu insanlar. Kaşlara gelecek olursak, kaşlarının yapısı göze yakın. Göze yakın kaşlar aceleci tavırları, korkusuz bir yapıyı, liderliği ifade eder. Kaş şayet başlangıcı aşağıdan başlayarak yukarı doğru bir hat çizerek ilerliyorsa bu şekilde, bu kişiler sağlam karaktere ve mücadeleci bir yapıya sahiptir. Kaşlardaki çizgiye gelecek olursak, ortada dikine bir çizgi, sağ ve soldan gelen çizgiler de mevcut. Bu sağ ve sol çizgiler dalak ve karaciğerle alakalı. Ortadaki çizgi ise hürriyet ve özgürlüğe düşkün bir yapıyı ifade ediyor. Dikkat ederseniz ele aldığımız dört unsur var. Daha dudaklar, burunlar, filtrum vesaire, kulak girmedik. Bu dört unsurda da belirleyici özellik cesaret, liderlik, korkusuzluk ve geri adım atmama oluyor. Zaten Şeyh Şamil'in hayatı buna şahittir. yirmi beş yıl Kuzey Kafkasya'da özgürlük mücadelesi vermiş bir insan.